Abla. Abla. Ablam.
Ne oldu Halide? Ne var sabah sabah?
Geç kalacağız hadi.
Neye geç kalacağız?
Dava var ya bugün. Gelmeyecek misin sen de?
Kız o bugün dedi mi? Ablam ben unutmuşum. Çok özür dilerim ya.
Acele etme sen, tamam.
5 dakikaya hazırlanırım, çıkarız ablacığım. Olur değil mi bu? Olur bence.
Olur da birkaç ay olmaz herhalde.
Halide niye kurcalıyorsun eşyalarını? Ha? Halide niye bunu yapıp duruyorsun? Biz senin için uğraşıp duruyoruz. Niye kurcalayıp duruyorsun?
Yok vallahi kurcalamak için değil. Gördüm ondan aldım. Abla özür dilerim, kızma tamam ne olur.
Tamam kızmadım.
Kızdın ama haklısın yani.
Kızmadım. Kızmadım, ağlama gel. Ağlama, ben ağlarım.
Kız oluyor mu böyle hamilelikte ağlama falan gereksiz?
Hadi çık. Çık.
Tamam.
Çık, giyinip geleceğim.
Tamam abla, tamam.
Lan para pul dalgasına kızın davasını unutuyorduk ya.
Ben unutmamıştım.
Sen de mi geliyorsun? Geç kalmadık değil mi? Hadi gidelim çek.
Siz gelmiyorsunuz. Bizi boy çağır. Geç ablacığım.
Niye? O nereden çıktı?
Çünkü Şahin'cim kız olayın büyümesini istemiyor. Hı?
Tamam olay falan büyümeyecek. Ben de geleceğim hadi.
Olur öyle şey. Biz gidiyoruz, siz kalıyorsunuz, tamam? Bir insanı darlatmayın, üstüne gelmeyin ya. 10 dakikalık iş zaten. Gideceğiz, halledeceğiz, geleceğiz. Tamam? Hadi eyvallah.
Ya.
Sana ne oldu lan? Ben bu kadar tavır yapmıyorum.
Belli abi ne oldu işte. Ya o şerefsizle karşılaşma diye yapıyor bunu Halide. Yine aklınca herkesi korumaya çalışıyor işte.
Ne diyorsun oğlum sen ya? Kimi koruyor halde ne oluyor?
Sizi abi. Siz üzülmeyin diye. İşte yine mevzu çıkmasın diye. O Şevki elinizde kalmasın diye abi.
Belliydi o şerefsizden bir şey çıkacağı. Ne yapmış kıza?
Boş ver abi, ben yeterince anlattım zaten.
Ya sen ne anlatıyorsun oğlum? Ha? Sen ne diyorsun? Şunu bir anlatsana bana doğru düzgün.
Ya.
Ya abla, her yer avukat kaynıyor, bizimki yok daha meydanda. Geç mi kaldı ne?
Ablam yarım saat var da. Gelir biraz da.
Kız, ister misin bu adamı tehdit etmiş olsun? O da davaya gelmesin sonra boşamasın bizi.
İstemem Halide. İstemem ablacığım. Niye isteyeyim ya? Halide şu ağzını bir hayra açar mısın?
Abla ben çok korkuyorum da ondan, affedersin yani o yüzden şey ettim.
Sen affedersin. Ben böyle kendi halime daldım. Sinirimi senden çıkarıyorum. Sen affedersin.
Tamam bir tanem tamam. Da acaba diyorum o derdini bir anlatsan mı bana? Hem kafan da dağılmış olur. Ya abla ne yapayım ya? Zaten aklım çıkıyor dava var diye. Ama çatlayacağım yeminle. Enişteme söylemeyeceksin mi? Gözaltına alındığından beri gitmedin de yanına.
Gitmeyeceğim de Halide.
E nasıl söyleyeceksin o zaman?
Söylemeyeceğim.
Nasıl? Ya kız yazık be.
Öyle. Söylemeyeceğim.
Ya tamam biliyorum sen içeri girmeden önce sana haber vermedi diye kızdın ona da. Ya eniştemin hiç vakti yoktu ki. Evde nasıl hırgür çıktı o gün dayım falan.
Vardı abla. Onun her şeye vakti vardı da bir bana söylemeye yoktu. Ya yemedi çünkü ben bilmiyor muyum sanki onu ya?
Nasıl siz nasıl görüştünüz mü? E dayım kapıda dikiliyordu onu dövmek için.
Ne oluyor ya? Ha tabii abim kapıda değil mi? Seni bekliyor. Nasıl girdin sen gizli gizli içeri abim?
Bağırma kız, bağırma.
Abim!
Bağırma.
Abla?
Efendim abla?
Abla sen mi bağırdın?
Yo, sana öyle gelmiş kız.
Ha.
Neyse sen şimdi boş ver de git salona Efe mefe gelir kavga çıkar. Allah muhafaza kaçırırsın ablam.
Ha ben gidiyorum.
Söyleseydin içeride olduğumu hiç bağırmana gerek kalmazdı.
Yok ya. Derdim seni yakalatmak değil de özlemişim ben böyle. Senin komiser hallerini, abimden kaçtığımız zamanları. Böyle evlenince bir tadı kaçtı.
Ha, sıkıldım diyorsun yani. Heyecan arıyorum diyorsun. Anladım. O zaman biz şey yapalım. Boşanalım biz.
Evlilikten bir anladık, boşanacağız bir daha. Ya sen sıkılmış falan olabilir misin? Hı?
Ya bırak bu işleri ya.
Ne bırak bu işleri ya? Evlendiğimizden beri abimlesin. Hatta sen benimle abime daha yakın olmak için evlenmiş olabilir misin? Gülme. Gülme Efe.
Tamam gülmüyorum. Devam et.
Etmiyorum. Haklısın.
Ben haklıyım. Ya Leyla'cığım hiç böyle bir şey mümkün olabilir mi bizim ilişkimizde ya? Ben haklı olabilir miyim hiç?
Mümkünmüş işte. Haklısın. Boşanalım.
Boşanalım olur.
Olur.
Olur tabii, ne olacak? Ben özlerim ama yine seni. Sen de beni özlersin sonra. Diyemezsin gerçi sen de. Ama ben ikna ederim seni.
Neye?
Benim seni özleyeceğime, seni sevdiğime, seni hep seveceğime, bana kızmaman gerektiğine,
Sana kızmamam gerektiğine derken sen bir şey ima ediyorsun sanki.
bana kızma. Tamam. Söz döneceğim sana.
Nereden döneceksin?
Genel anlamda yani. Nereye gidersem gideyim, sana hep döneceğim. Söz. Ben aslında buraya konuşmaya gelmiştim ama sanki başka fikirlerim de var aklımda.
Aklınca bana veda etti bir de gerizekalı.
Ay çok romantikmiş ha.
Ne romantikliği halde. Ha? Kafasızlık bu anca.
Aa, asıl sensin kafasız ha. He.
Halide Hanım, geç kaldım, kusura bakmayın.
Yok yok estağfurullah, hoş geldiniz avukat beyciğim de bir dakika benim daha lafım bitmedi.
Ne laf ablacığım?
Ay bir dakika önce sen beni dinleyeceksin tamam mı? İki eli kandayken koynuna koşan adam bulmuşsun. Kılına zarar gelse bütün dünyayı yakan adam bulmuşsun. Üstelik dayıma rağmen. Dayıma rağmen diyorum bak. Anladın mı beni? Bütün çılgınlıklarına, bütün inadına eyvallah demiş birini bulmuşsun. Ondan sonra bir de üstüne evlenmişsin, bir de çocuk bekliyorsun. Yok ben söylemem, yok bilmem ne. Asıl kafası sensin, anladın mı be?
Ben şey yani sevilmek hani güzel şeyler ya, ondan öyle dedim, kıymetini bilsin diye.
2025'e 417. Avukat Ecevit Öztürk. Davacı Halide Karakaşlı. Davalı Şevki Karakaşlı.
Halide diyor.
Ablam merak ettiyse böyle bas bas bağıran kim diye. Abla, korkuyor musun abla? Sakın, sakın korkma. Tamam mı? Sen bugüne bugün kendini korumak için silah çekmiş kadınsın. Bu saatten sonra sen ondan değil, o senden korksun. Ayrıca ben yanındayım. Geç olsun. Lan kızını istemiyorum demedi mi? Ne işin var burada?
Sen bir sus şimdi. Tamam, seninle sonra konuşacağız.
Bana bak, sakın olay falan çıkarayım deme.
Yani olayı mahkemedeyiz ya. Dön önüne.
Evet. Söz davacı taraf avukatında. Buyurun.
Sağ olun efendim. Ben izninizle sözü müvekkilime vermek istiyorum. Yaşadıklarını bizzat kendisi anlatması daha yerinde olacaktır. Yasal hakkım.
Sizi bekliyoruz.
Şey, ben...
Dilekçenizde eşinizden şiddet gördüğünüzü beyan etmişsiniz.
Sen anlattın değil mi lan? İyi yedin.
Halide Hanım, burası mahkeme salonu. Çekinmeyin, anlatın. Sizi bekliyoruz.
Yani sevmişti beni. Ama sonra kötü şeyler oldu. İşte.
Ne gibi, daha açık ifade edin.
Vurmaya falan başladı işte.
Tut kendini. Kurban olayım, tut kendini.
Kaç yıldır evlisiniz? Ne zamandır devam ediyor peki?
3 yıldır evliyiz. İlk zamanları iyiydi yani. İyiydi de işte evlendiğimizin ilk haftası başladı.
Yani evlendiğiniz günden beri kocanızdan şiddet görüyorsunuz.
Çok pişman, çok pişman oldum hakim bey. Beni bir dinleyin ne olur.
Sıranız gelince konuşursunuz. Oturun yerinize.
Allah belamı versin, çok pişmanım Halide. Yemin ederim bak bir daha vurmayacağım sana. Ben boşanmak istemiyorum hakim bey.
Boşanmak istemiyor mu diyor?
Sana sus dedim. Otur yerine.
Yeminle ben karımı çok seviyorum.
Ya senin şimdi var ya.
Şahin dur! Şahin Allah seni kahretmesin, bırak!
Mübaşir, güvenliği çağır çabuk hemen.
Manyak tutsana şunu!
Senin var ya, senin...
Lan ne yapıyorsun?
Ben kadına şiddete karşıyım abla.
Yürü. Yürü. Ablacığım geleceğim. Ablacığım dur bir tamam, asma artık suratını.
Ya abla boşanmayacağım dedi. Dayım da öyle kavga çıkarınca vallahi uzar bu dava. Ben sana söyleyeyim, boşanmaz mı benden?
Tutacağız bir yolunu.
Halide!
Lan var ya, seni o gün vuracaktım. Nasıl pişmanım bir bilsen. Versene Ruşen abi sen. Ben bitireceğim artık. Nerede senin silahın?
Ya dur bir kızım Allah aşkına ya. Ne oluyor biriniz anlatsın.
O anlatsın. Anlat ne olduğunu. Ne bu?
Bak.
Kabul mü etti?
Etti. Nafaka da verecek.
Ben istemem nafaka.
Ben isterim. Tamam mı? Donuna kadar verecek o şerefsizin evladı. İstiyorsan ne yapıyorsan da onu yap parayla. Tamam mı? İstiyorsan fakir fukaraya dağıt. Senin paran. Ben bilmiyorum artık. Tamam mı? Karışmam. Yaşadığı her güne lanet ettireceğim o şerefsizi.
Sağ ol dayı. Sağ ol.
Sağ ol ne demek ya? Sen affettin de yeter. Sen beni evlendirdin ama bana sahip çıkmadın. Bir kere bile gelip sormadın da. Ama ben seni affettim de yeter. Bak vallahi yutkunamıyorum Halide. Bak Konyalı anlattığından beri vallahi şurada bir yumru var geçmiyor yani. Affet beni gülüm. Ne olur affet.
Affet.
Hı?
Affet.
Hisli bu da abisi gibi de. Ama saklıyor işte, belli etmiyor. İyi bir şey değil aslında.
Gel. Gel bir elini üstüne yıkayalım gel.
Sağ ol ablam.
Gel tavla atalım gel.
Abla. Allah senden razı olsun. Hep yanımdaydın.
Gülüm benim. Böyle şey mi olur her zaman?
Ama bak sen birine bir şey demeye gitmeyeceksin mi?
Ablacığım konuyu konuştuk. Kapandı. Tamam mı?
Bir dakika bir şey diyeceğim. Bak ben bütün sevdiklerimi affettim. Tamam bana ne yaparlarsa yapsınlar affettim. Ama eğer bugün sen enişteme gitmez, seni ömrüm boyunca affedemem. Ötesini sen düşün.
Arayı boy. Ara gelsin. Üstümü değiştirebilir miyim izninle?
Yürü kız tamam hadi.
Söyle Halide.
Abla vardın mı? Konuştun mu eniştemle? Çok merak ettim.
Halide kapat. Vallahi telefonu fırlatacağım bir yere. Kapat. Merhaba. Ziyaret için gelmiştim. Efe Tekin.
Kimliğiniz lütfen.
Allah'ım ne olur ne olur eniştemle kavga etmesinler, ikna etsin onu Allah'ım kavga etmesin.
Ne oluyor kız? Ne konuşuyorsun kendi kendine?
Dede.
Ne zaman geldiniz? Ne oldu senin dava?
Bir sonraki celse bitiyor inşallah.
İyi hadi hayırlısı.
Da sen nereye? Hayırdır?
İşim var ya, işim var. Ne oldu, ne bakıyorsun? Benim işim olamaz mı ya? Tövbe yarabbim, Allah Allah. Hadi eyvallah.
Elinde de klarnetle ne işi ki Allah'ım?
Leyla.
Yaklaşma. Otur.
Kızdınız.
Tahmin edemeyeceğin kadar.
Leyla. Yani bunu yapmak zorundaydım.
Zorundaydın.
Sana bir söz vermiştim hatırlıyorsan. Bu işi bitireceğim diye.
Mükemmel bir yol bulmuşsun.
Ne yapsaydım? Hı? Halimi görmüyor musun Leyla? Zaten meslekten atılmışım, çamura battıkça batmışım. Şimdi de işlemediğim bir suçtan sadık alayım. Yani herifin çıkmasını bekleyebilecek olsam ya da o içerideyken size zarar gelmeyeceğini bilsem ya da çıktığımda yakalayabileceğimden emin olsam sence bu duruma düşürür müyüm kendimi?
Her şeyi en ince ayrıntısına kadar düşündün yani.
Düşündüm.
Düşündün. Ama bana tek kelime etmeyi bile akıl edemedin.
Engel olmaya çalışacaktın.
Neden?
Biliyorum çünkü seni, tanıyorum.
Yok yok Efe. Gerçekten neden? Hı? Tam düşündüğüm gibi işte. Ben sana söyleyeyim neden. Engel olurdum Efe. Çünkü ben de sevdiklerimi korurum. Engel olurdum Efe. Çünkü buradan sağ çıkamama ihtimalim var. Üstelik sadece sen de değil abim de. Engel olurdum Efe. Çünkü o kılıcı yakalasanız bile yakalanma ihtimaliniz var. Yakalanınca da bir ömür boyu burada kalma ihtimaliniz var.
Yani Efe sen bana bilerek söylemedin. Çünkü gayet iyi biliyorsun. Sensiz yaşamaktansa kafamın üstünde mermiler uçmasına razıyım ben. Dokunma. Bitmedi daha lafım. Sen bensiz bir ömür boyu yaşamayı göze almışsın. Eyvallah. Ama daha kötüsü ne biliyor musun? Benim sensiz yaşayabileceğime inanmışsın Efe.
Ya ne olur yapma böyle ya. Ne olur yapma.
Bırak.
Bırakmayacağım.
Bırak Efe, bırak.
Bırakmayacağım.
Efe sen beni hep bıraktın ki. Sen beni hep bıraktın. Sen her elimi tuttuğunda bıraktın. Bana her sarıldığında beni bıraktın Efe. Ama ben seni anladım. Yemin ederim ben seni her seferinde bir şekilde anladım. Dedim ki bu adam böyle dedim ya. Bu adam böyle böyle kabul et. Seviyor ama korkuyor dedim. Seviyor ama bizi korumak için bunu yapmak zorunda dedim. Yemin ederim sana seni her seferinde bir şekilde anladım. Ben seni anladım ama o anlayamaz.
Sen hamile.
Ben seni anladım Efe ama bir çocuk bunu anlayamaz. Ben de yaşadım çünkü aynısını. Ben babamla aynı evin içinde onsuz yaşadım. 25 yılımı aldı, 25. Onu affetmek 25 yılımı aldı. Bak, bak nasıl bir insana dönüştüm. Hırçın, güvensiz, saldırgan. En kötüsü de mutsuz. Sanki seni tanıyana kadar. Seni sevene kadar. Ama ben çocuğuma bunu yapamam Efe. Ben çocuğumu babasız büyütemem. Çünkü o anlamaz. Baban seni sevdiği için, seni korumak için yaptı bunları desem anlamaz. Sen de gayet iyi biliyorsun değil mi? Ne demek istediğimi sen de gayet iyi biliyorsun. Çünkü sen de aynı evin içinde babasız yaşadın. O yüzden sevinmedin bile. Korktun çünkü. Baba olmaktan korktun çünkü.
Çünkü baba olmak demek her zaman ailenin yanında olmak demek. Ki sen söz veremezsin. Baba olmak demek sevgini göstermek demek. Sen de bunu pek beceremezsin.
Leyla. Ne diyeceğimi bilmiyorum.
Ben gayet iyi biliyorum Efe. Ben gayet iyi biliyorum. Ben buraya gelmeden önce de biliyordum zaten. Sırf Halide istedi diye geldim. Yoksa inan ruhum bile duymadan ben bu işi hallederdim. Ama iyi oldu. Vicdanım rahatladı. Sayende tekrardan emin oldum bu çocuğu doğurmamanın en doğru kararı oldu.
Leyla.
Söyle. Sen haklıydın Efe. Bak. Bizden olmaz. Olmuyor. Sen haklıydın. Ben çok zorladım. Özür dilerim.
Leyla çok seviyorum seni. Gerçekten çok seviyorum.
Bırak artık, bırak.
Seni çok seviyorum. Hep çok seveceğim seni. Seni çok seviyorum. Sana da o çocuğa da hep bakacağım, tamam mı? Seni de o çocuğu da yalnız bırakmayacağım hiçbir zaman, tamam mı? İkinizi de hiç bırakmayacağım. İkinizi de çok seviyorum. Söz bırakmayacağım sizi. Hiç bırakmayacağım. Söz.
Allah'ım ne olur bu çocuk bize benzemesin ya.